Petrotürk'e hoş geldiniz. EPDK Başkanlığı'na yeniden Mustafa Yılmaz atandı. Konuya ilişkin ayrıntıları paylaşacağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan imzasıyla yayınlanan atama kararına göre EPDK Başkanlığı'na Mustafa Yılmaz'ın ataması yapıldı. Yılmaz'ın EPDK Başkanlığı'na yeniden atanmasına ilişkin karar da resmi gazetede yayımlandı. Yılmaz daha önce 20 Şubat 2014 tarihli resmi gazetede yayımlanan Bakanlar Kurulu kararıyla EPDK Başkanı olarak atanmıştı. Mustafa Yılmaz görev süresinin bitimini mütakiben 1 Mart 2016 tarihli resmi gazetede yayımlanan Bakanlar Kurulu kararıyla ikinci kez EPDK Başkanı olarak atanmıştı. Yeniden bu göreve atanan EPDK Başkanı Mustafa Yılmaz konuya ilişkin bir açıklama yaptı. Yılmaz, kendisini bu göreve bir kez daha layık gören Cumhurbaşkanı Erdoğan'a şükranlarını sunduğunu ifade etti. Ayrıca Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'e destekleri için teşekkür etti. Yılmaz açıklamasında enerji alanında daha fazla üretim, yatırım ve istihdam için gayretlerini artırmaları gerektiğinin bilincinde olduklarını belirtti. Mustafa Yılmaz yeni yatırımların önünü açmaya ve gece gündüz çalışmaya devam edeceklerini açıkladı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.